Ya ne oluyor? Oğlum.
Bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen? Çık dışarı. Çık!
Bir şey geliyor. Ya ne oluyor? Oğlum. Heh, E'ye bas. <laughs> E'ye basıyorsunuz böyle arkadaşlar. Yani E'ye basıp tutmanıza gerek yok. Maden mantığı. Kazma olacak elinizde. Tekrar basıyorsun. Copper geldi bana şansı maalesef. Buradan scrap metal, top quality metal gelebiliyor ve luminous stone gelebiliyor. Bakın scrap metal geldi. Güzel bir şey. Bu kafanıza da düşebiliyor. Yine copper geldi. Ne geldi göremedim ama. Hop. Scrap metal geldi. <laughs> Nasıl geliyor? üç tane düşüyor zaten. üç tane. Başka gelmiyor. Artık şansınıza ne gelirse. Aha, luminous stone geldi. Bence güzel. Bir de top quality metal gelseymiş tadından yenmezmiş. Ama bir tane daha mı geldi? Allah kahretsin. Koş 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 koş. Dört tane geliyormuş arkadaşlar. Ama bir tane daha mı geldi? Hemen az geldi. Şurada da iki tane kanabis var. <laughs> Onları görmedim değil. Nereye gitti ha arkada? Okey.
Hello.
Hello. Ne dedi? Kanka onu yapmasan iyiydi ya. Ne gerek var? Neyse. Beş tane meteor düşüyor demek ki. Ama bu kafanıza da düşebiliyor. Haberiniz olsun. Bitti.